on birinci yargı paketi ile ilgili detayları sizlere aktaracağız.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum, Adalet Bakanı kendisine bu konu sorulduğunda, affın gündemde olmadığını açıkça ifade etti. Fakat, kulislerde yapılan yorumlar ve sosyal medyada yüksek sesle dillendirilen görüşler, bir infaz düzenlemesinin gelme olasılığının oldukça yüksek olduğunu gösteriyor. Yani resmi açıklamada, af yok dense de, uygulamada infaz sistemi üzerinde önemli bir değişiklik yapılması bekleniyor. Şimdi pakette öne çıkan ilk dört maddeye daha yakından bakalım. Birinci madde bilişim suçlarına karşı yeni önlemleri içeriyor. Özellikle telefon dolandırıcılığı, sanal bahis, sanal kumar ve benzeri dijital suçlarla mücadele konusunda cezaların daha caydırıcı hale gelmesi öngörülüyor. Bu düzenleme, vatandaşların özellikle internet ortamında daha güvenli hareket edebilmesi için kritik bir adım. İkinci madde düğünlerde, nişanlarda ve asker uğurlamalarında havaya ateş açanlara uygulanacak cezaları kapsıyor. Kuru sıkı silahlarla yapılan atışlar da müstakil suç olarak sayılacak. Yani artık bu tür eylemler, sadece kazara yaralanma veya ölüm olmadığında bile ciddi bir suç olarak değerlendirilecek. Bu da toplumsal güvenlik açısından oldukça önemli bir adım. Üçüncü madde, trafikte yol kesme, trafiği engelleme ve benzeri eylemlere karşı yeni suç tanımlarını içeriyor. Bu davranışlara karşı caydırıcı cezaların getirilmesi, hem sürücülerin hem de yayaların güvenliğini artıracak. Trafik kazalarının ve kötü niyetli eylemlerin önlenmesi açısından büyük bir düzenleme olarak değerlendirilebilir. Dördüncü madde ise suça sürüklenen çocuklara ilişkin cezai indirimleri kapsıyor. Mevcut yasada on iki ila on beş ve on beş ila on sekiz yaş arası çocuklar için ceza indirimleri bulunuyor. Yeni düzenlemeyle yaş ilerledikçe indirim oranlarının azalması öngörülüyor. Bu, adaletin daha dengeli işletilmesini ve çocuk suçluların toplum içindeki rehabilitasyon sürecinin daha etkin yönetilmesini sağlayacak. Bakan af düzenlemesi olmadığını açıklasa da, kamuoyunda bu konunun sürekli tartışıldığını, siyasi çevrelerde ve sosyal medyada yüksek sesle dile getirildiğini görüyoruz. Özellikle infaz sistemi üzerinde adı, af olmasa bile, önemli değişiklikler yapılacağı neredeyse kesin gibi. Dolayısıyla bizler vatandaşlar olarak hem paketi hem de olası düzenlemeleri yakından takip etmeliyiz. Özetle sevgili izleyicilerimiz, on birinci Yargı paketi sadece suçla mücadele amacı taşımıyor, aynı zamanda infaz sistemini de yeniden şekillendiriyor. Bilişim suçları, düğünlerde silah kullanımı, trafik güvenliği ve çocuk suçlular gibi konuların her biri, toplum güvenliği ve adalet anlayışı açısından büyük önem taşıyor. Af gelmese bile, infaz sisteminde ciddi bir değişiklik yapılacağı yüksek ihtimalle söylenebilir. Bu nedenle paketi ve gelişmeleri dikkatle izlememiz gerekiyor.